Hocam merhaba. Şimdi öğrencimiz Adem'in potansiyelini tam olarak nasıl zirveye taşıyabiliriz bunu konuşacağız. Ve bu süreçte yapay zekanın bize nasıl yardımcı olabileceğini göreceğiz. Gelin isterseniz Adem'in zihnindeki bu ilginç paradoksu beraber çözelim.
Şimdi eminim sizin de sık sık karşılaştığınız o klasik soruyla başlayalım. Ya matematikte bu kadar iyi olan bir çocuk nasıl olur da fizikte bu kadar zorlanır? İşte Adem'in durumu tam olarak bu. Bu analizin de tam kalbinde yatan paradoks aslında bu. Peki önümüzdeki birkaç dakikada neler yapacağız? Önce şu Adem'in fizik paradoksu neymiş onu bir tanımlayalım. Sonra bize bu analizi sunan yapay zeka asistanımıza hızlıca bir bakalım. Ardından asıl meseleye geliyoruz. Adem'in o mühendis beyninin adeta bir röntgenini çekeceğiz ve fiziği ona özel bir algoritmayla nasıl anlatabiliriz bunu göreceğiz. En sonda da bütün bu verilerle sizin, yani bir öğretmenin elinin ne kadar güçlendiğini konuşacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak Adem'in paradoksuna şöyle bir yakından bakalım. Yapay zeka raporu onun karşılaştığı temel zorluğun ne olduğunu bize o kadar net gösteriyor ki.
Şimdi bakın, Adem'in profiline baktığımızda aslında gayet güçlü bir tablo görüyoruz, değil mi? Hedefi çok net, bilgisayar mühendisi istiyor. Genel puanı da 73, yani iyi bir seviyede. Bu bize en başta şunu söylüyor. Hocam, bizim sorunumuz kesinlikle bir kapasite ya da zeka sorunu değil.
İşte raporun en can alıcı noktası tam da bu tabloda yatıyor. Bakın, yapay zeka ne diyor? Adem'in fizikteki performans açığı yüksek riskli. Sebebi ne? Fiziği ezberlemeye çalışması. Yani bu bir zeka sorunu değil, bu bir yöntem sorunu. İkincisi de çok önemli. Sınavdaki odak kaybı. Bu bir disiplinsizlik değil, tamamen kinestetik yapısından gelen bir hareket etme ihtiyacı.
Peki bize bütün bu derin analizleri sunan bu araç ne? Gelin şimdi yapay zekanın sizin yerinizi almak için değil, tam tersine sizin uzmanlığınızı nasıl güçlendirebilecek harika bir asistan olduğuna bakalım.
Hocam şunu en başta çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Bu teknoloji asla ama asla sizin yerinizi almak için tasarlanmadı. Amaç tam tersi. Amaç size her öğrencinin zihninin adeta bir röntgenini sunmak. Böylece siz o değerli tecrübenizi ve enerjinizi en doğru, en etkili noktaya odaklayabilirsiniz.
Evet, şimdi bence en heyecan verici kısma geldik. Yapay zeka bize Adem'in beyninin nasıl çalıştığına dair inanılmaz bir röntgen sunuyor. Gelin şu mühendis beynine biraz daha yakından bakalım.
İşte temel teşhis bu. Adem'in algoritmik zihni var. Ne demek bu? Tıpkı bir bilgisayar programcısı gibi düşünüyor. Adım adım, mantık silsilesiyle. İşte bu yüzden adımları net, kuralları belli olan matematikte harikalar yaratıyor ama iş fiziğin o soyut, o kavramsal dünyasına gelince resmen kayboluyor.
Ve ikinci kilit özellik, Adem kinestetik bir öğrenen. Yani onun için hareket etmek, kıpırdanmak bir yaramazlık ya da dikkat dağınıklığı değil, tam tersi. Beynini odaklayabilmesi için bu biyolojik bir ihtiyaç, bir zorunluluk.
Rapordaki şu cümle durumu o kadar güzel özetliyor ki, bunu hayal et dediğinizde zorlanıyor ama bunu formüle et dediğinizde parlıyor. Bakın, bir yanda soyut, hayal et var, diğer yanda algoritmik, formüle et var. Sadece ama sadece bu dil değişikliği bile sınıfta inanılmaz bir fark yaratabilir.
İyi, güzel teşhisi koyduk. Peki bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Asıl soru bu. Şimdi gelin somut bir örnek üzerinden gidelim. Bir fizik konusunu Adem'in anlayacağı dilden, yani algoritmik bir şekilde nasıl anlatabiliriz hep beraber görelim.
Bakın, sol taraftaki yöntem bizim klasik sezgisel yöntemimiz. Hayal et diye başlıyor. Bu Adem için tam bir karmaşa. Sağ tarafta ise onun beyninin konuştuğu dil var. Bunu bir kodlama problemi gibi düşünelim. Adımlar net, yapılandırılmış bir eğer o halde mantığı var. Aradaki fark dağlar kadar.
İşte bu. Bu slide size resmen Adem'e basınç konusunu öğretmek için bir yazılım kodu veriyor. Soyut bir kavramı alıyoruz ve onun için adım adım izlenebilir, mantıksal bir prosedüre döküyoruz. Bakar mısınız? Adım 1, girdileri tanımla. Madde gaz mı sıvı mı? Adım 2, sıvıysa şu algoritmayı çalıştır. Adım 3, gazsa bu algoritmayı çalıştır. Adım 4, çıktıyı ver. Tıpkı bir bilgisayar programı yazar gibi. İşte onun anladığı dil bu.
Bütün bu veriler, bu analizler evet çok değerli ama asıl sihir, asıl güç bu verilerin sizin o paha biçilmez tecrübenizle ve öğrenciyle kurduğunuz o insani bağla birleştiği anda ortaya çıkıyor.
İşte size yarın derste hemen kullanmaya başlayabileceğiniz Adem'e özel bir araç seti. Mesela ona fizik defteri değil de fizik kodları diye bir defter tutturun. Akış şemaları, kavram haritaları çizmesini isteyin. Sınavda odaklanması için hareket etmesine izin verin, hatta mikro molalar almasını öğretin. Bunların hepsi küçük ama etkisi devasa olacak taktikler.
Ve şu cümle bence bütün bu yaklaşımın özeti niteliğinde. Adem'e fizik öğretmeyin, ona fizik problemlerini çözen algoritmaları öğretin. Bakın bu çok önemli. Biz ona bir dersi ezberletmeye çalışmıyoruz. Biz ona o dersin problemlerini çözecek düşünce sistemini, yani algoritmayı öğretiyoruz. Bu her şeyi değiştiren bir bakış açısı.
Ve sonuç olarak varmak istediğim nokta şu. Yapay zeka teşhisi koyar, evet, size veriyi sunar ama o ham veriyi alıp bir anlayışa, bir rehberliğe, bir ilhama dönüştüren kişi sizsiniz. Teknoloji sadece bir araç. Asıl sihir sizin öğrenciyle kurduğunuz o eşsiz bağda ve onun hayatına kattığınız değerde saklı.